Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte thirty Ways to Die ikiyi oynayacağız. Ee, ben de bir video çektim ama onu çok beğenmedim. Öyle şey değildi. Zaten bir tak bir, bir tane bir, birazcık sorunlar oldu. Konuşamıyorum. Birazcık sorun oldu. Her neyse. Ee, şimdi beğenmek değil aslında ama sorunlar oldu. O yüzden onu iptal etmek istedim. Şimdi ben burada zaten demin şu başarımı yaptım. Bir de ee, nerede o? Ya burada bir yerde var işte yani. Bakayım complete falan. Ee, ya burada bir yerde celebration. Ha bu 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 bunu yaptım. Şimdi e, bakın. Bu başarımların hepsini yapacağız bu şekilde bunları. Burada anlatıyor zaten. Bu Easter egg'miş. Bunlar falan şeyleymiş. Bakın bu completed, bu da not completed. Yani bu parlayanlar completed, parlamayanlar not completed. Mesela yapmışım, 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 yapmamışım. Yapmışım, yapmamışım. Ee, yapmışım, yapmamışım, yapmışım, yapmamışım, yapmışım, yapmamışım mesela. Hani ya da bunların hepsini yapmamışım. Bunların hepsini yapacağız bugün de. Part üç olacak bu zaten. Belki final bile olabilir yani. Complete level thirty without skipping. Uh, it's cool. Emerald. Treasures under special flower in survival. Uh, treasures under special flower in survival. Neyse bunlara bakarız. Büyük ihtimal final olmayabilir bunlar. Çünkü bazıları zor yani. Neyse şuradan başlayalım mesela. Bunu anlamadım ben. Why place iron like this? Ha, klasik to open the chest. Bir dakika hemen e, gidelim oraya bir. Ya hızlıca gitme yok mu ya? Bakayım. The levels. Bunlar ne? Ee, customize your own levels and have fun. Press attention. Next. Bakayım mesela. Allah Allah. All levels. Aa tamam. Yo yo yapmayacağım yapmayacağım. Back. Back diyelim, back back. Quit level tamam. Ee, back. Heh, tamam. Şimdi gidelim oraya bir. Ee, şimdi sanırsam şunu demek istiyormuş. Bunu alıyorum ve bunu yapıyorum. Aynen oldu. Oldu şimdi tamam. Advancement Center bakalım. Aynen olmuş. Şimdi bu ne diyor? Ee, no nesting dolls. Find chest under chest. Hmm, burası bakalım. Ee, bir, iki, beş, on beş, otuz, otuzdan da buraya çıkıyor. Ha, ben bunu biliyorum, anladım anladım. Hemen otuzuncu levele gidelim. Hemen otuzuncu levele gidelim. Hızlıca hemen yapmam lazım. Böyle böyle böyle. Ee, böyle. Böyle. Hemen hızlıca şunu da yapayım. Chest'in nerede olduğunu biliyorum aslında. O yüzden hemen sadece oraya gideceğim. Pardon.
Burada bir yerdeydi chest. Burada bir yerdeydi, evet. Burada bir yerdeydi. Bir saniye, beni bir çıkartın şuradan. Tamam. <clears throat> Kazmadan sonra taht, e, taş. Taştan sonra da yapacağım bir şey işte, bakın. Bunu böyle yap. İki tanesini şöyle. Bundan yo yo yo. Bir tane şöyle yap. Tamam. <clears throat> Şimdi merhabalar yeniden. Bunu da böyle yapayım. Hı. Sanki burada bir yerdeydi chest. Bakalım. Ah, burada. Chest'in altında bir chest daha bulacakmışız. İnekler. İnek. İnek niye var ki yani? Hmm, ya ne oluyor? Yok yani, öyle bir şey yok. Bir chest'in altında bir chest daha yok. Abi inek git. Öyle gözükmüyor yani şu an. Bakın mesela şöyle hop. Burada bir chest var normalde. O zaman üstünde mi acaba? Yo, bir dakika. Ya da ya da belki de oradadır. Ee, chest. Şimdi altına chest. Ah! Yaptım. Evet, oldu. Find chest under wait. Is it a barrel? Evet, oldu. White mobs anywhere. Place all spawn eggs in, tamam. Catch a bow. Lucky dog. Catch a bow. E bu buradan buraya, buradan da buraya geliyorsa level on yediye gideceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bir tane koyacağım. Aha. Hı, bakalım. Çıkmıyor aslında. Ee, şöyle bir şey yapsak. Oh. Ya ben onu anlamadım. Bir saniye, onu anlamadım ben. Ee, someone tried to start the map, I won't say who. Ben yaptık bunu. Biz yaptık. Ee, place all spawn eggs in level seventy. Bir de catch a bow. Ve nasıl bir ok tutabilirim? Yakalayabilirim. Find the Easter egg. Hidden deep enough. Easter egg, funny things. Hmm. Find the Easter egg. Hidden deep enough. Bu sanki Maze'de vardı. See credits in about. Credits nerede ki? Bu direkt oyunun map'iymiş. Allah, dur. Puzzle gibi bir şey oluyor. Neyse. How to play. About mı bu? Yok.
Hint. Aha, you can actually go through that map diyor. Random tips in all my Easter egg location hint. You can actually go throughout that map. You can actually go throughout that map. Nasıl yani? Oh! Lan! Easter egg level'ların ne? E üç. Ee, ne ne? Ne oluyor? Tamam. <laughs> İkiye geçtik. Evet. Next, you have chance for five questions about Minecraft. I read. No, no Lima. Ana gitti. <laughs> Tamam neyse. Ya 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 kaptın. The Warden's Chinese translation is. That's correct. Tamam. Ee, pekala, it's incorrect. Uh, in theory with seven blocks of copper you can obtain maximum optimal cut copper. <clears throat> um, tabi tabi. Evet evet. Using shears to cut tall grass will not get the item tall grass. Um, false. Ya olmadı. Tamam neyse, bu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Uh, the wither spawning painting is sized. Uh, tabii ki de böyle doğru. Ya abi hepsini yanlış cevap verdim ben ya. Dur. Cor incorrect. Correct. Correct. False. Trace and tails. Ee, evet, doğru. Do- doğru mu? Doğruymuş, tamam. Ben bir de yanlış cevap vereyim. Üçteyiz. Ee, o tamam, parkur varmış. Ee, ne bu üç? Hayır. Aslında. Dur, dur. Tamam. Tamam. Aa, I thought it was a parkour. Ne? Ana. E şimdi Ordinary serious. E ne yapacağım? Bir saniye. Aha, aha dur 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 dur. Burada bir şey var.
Resetleyelim. Ee, öyle hop hop. Oy tamam. Hoppa. But why not just jump into void directly? Ana. Oğlum. Dakika ya. No. Buradan atlayalım. Aha. Oldu, yaptık. Şimdi dörde geldim. Map evaluation. What do you think of this map? Great. Just so so. Ee, lan. Why give a negative review for no reason? Uh, die. Aa, ne oluyor? Hayır hayır yapma. Oha. Dur, hiçbir şey. Aa, elmas buldum. Elmas buldum. Video bitti. <laughs>
Çok komik. Tamam. Tamam, bunları kırabiliyor. Aa, neyse. O ne lan, kömür bloklarına bak. Tamam, ölmeye çalışıyoruz değil mi şimdi oyunda, değil mi? Değil mi? Değil mi? Tamam, bu kadar yeter. Ne kırıyor bu? Derin taş, demir cevheri, ham demir bloğu. Tamam, bunları kırıyormuş. Kıralım biz de, ne yapalım? Kıralım. Elmas bulacağım diye düşünüyorum. Pardon, şuna. Şimdi elmas bulacağız. Ee, nerede elmas bulabilirim ki ya, bilmiyorum. Aha. Aha, şimdi ne kırabiliyorum? Tabii ki de elmas cevheri falan kırabiliyorsun. Ee, bu kadar mı? Bu var. Bir de bu var. E, mantıken aa, şey kırmam lazım sanırım. Bakayım bu da. Hmm. Peki, peki, peki. Peki, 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 peki. Herhalde bundan da böyle yapacağız. Yani bu da ne kırıyor? Derin obsidyen. Aha. Kır kır kır, obsidyen miymiş bu ya? Yok, no cliffs here. Aha. Ha, hepsini alayım. Aa, Nether'a gideceğiz sanırım. Öyle gözüküyor. Ya da direkt gidiyoruz. Aha. Peki ben ama çakıl taşı yok değil mi? Bakayım. Evet, yok gibi. Yani çakmak yapamam maalesef. Çakmak demişken çakmak yok herhalde zaten direkt. Değil mi? Aa, buradaymış aynen. Çakmak taşı yok. Zaten hiçbir çakmak taşı kırmıyor. Aynen. E gidelim o zaman. Bu bir şeyin üstüne koyalım.
Zaten. Evet. Güzel. altıya geldik. Aa, E E'nin açılması içinmiş easter egg, tamam. O da zaten ben bilmem ne. Aha. Only lava breaks the totem curse. Aa, ne oluyor ya? Ne yaptım? Demir bloğu üstüne kırılıyormuş. Ben aha. Ana. Ya ben direkt burada donarak ölürüm ki.
Only lava breaks totem. Aynen, ben burada da ölürüm. Orada da ölürüm. Ama ne şimdi bu? Dur bakayım, ne şey yapıyormuş ki? Redstone block kırıyor. Aha. Aha, lav. Only lava breaks the totem curse. Ha tamam. Aha, ne oluyor? Tamam. yedideyiz. Shulker floating upward. Nereye gideceğim? Aha. Ve ben just use paper you know. Aldım ben yine. Oo! Oha! Çinçan çon bir şeyler yazıyor. Aha. Buraya geldiğimde şöyle sopa veriyor. Bayağı bildiğimiz sopa veriyor. Peki ben gidip öyle hop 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 ya. Ya burada başka bir şey yok mu? Ya niye böyle bu oyun? Bunu böyle yaptım. Bir tane useless paper aldım. Buraya geldim. <clears throat> Aynı yere gelip duruyorum. Tam buradan da useless paper aldım. Bu useless paper'dan sonra buraya da gidilir. Pardon, buraya zaten şeyde. Bundan sonra o zaman şuraya, aynen buraya gidelim. Geliyorsun, bir tane daha paper. Geliyorsun, bir tane daha paper. E diyorum, ne yapacağım bunlarla? Ben just uh, use this paper you know. Bak bunu açtım. Nereden geliyordu? Bak böyle geliyorum, bunu açtım. Buraya geliyorum, buraya açtım. Bu böyle geliyorum, buna. O ne? O sandık, bir dakika, o sandık ne? Bu sandık, tamam, bu sandık bu köşeden geldi sandık. Bu sandık, bu sandık, e, şu sandık. Şu sandık, şu sandık, bu sandığı açmadım. O sandığı açmadım, o sandığı açmadım. Dur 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 dur. Bir saniye, bu sandığı açma bir yolu olmalı. Şuradan gideyim. Hmm. Bu sandığı açma bir yolu yok mu? Abi bu sandığı açma bir yolu yok gibi duruyor çünkü bakın. Ee, bu sandık normalde böyle. Bakın. Aha, buldum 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 buldum. Ve aha, işte bu. İşte bu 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 bu. Şalter yaptım. Burada değil. Şurada şurada pardon. Hayır hayır, nereye geldim ben? Nereye geldim yine? Buradan. Çat çat. Evet. İşte bu. Allah. Time limited challenge. Ne ne ne? Ne kaç? Oha, niye niye niye? Dur dur dur. Pürüzsüz taş. Ee, ne bu ne bu ne bu? Tamam neyse. No efficient this level, come on. Ha, tamam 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 tamam. Özür dilerim, tamam. Hemen kırıyorum, hemen hemen.
Hızlı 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 hızlı.
Ee, şöyle şöyle. Yap yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Ee, bir tane bir tane. Çabuk. Ee, hadi. Hmm. Bir tane daha lazım. Hı. Tamam. Ee, bunlara bunu pişir hemen. Allah tamam. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. Ben o sırada burayı kırayım. Ay, obsidyen var. Çabuk. Şuradan da. Hadi hadi artık artık artık. Oo oo oo. Hemen hemen hemen. Hadi. Hadi hadi var. Aa, hadi. Hadi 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 hadi.
Uh, yaptım. Çok iyi. Şimdi dokuzdayız. Random potion. Çok iyi. Ne yazıyor? Paper. Each effect have the same probability to get a time to spell character. Tamam. Ee. Aha, poison. Invisibility. Ya iyi de. Ee, bir şey olmayacak. Yayınlan. Ne diyor ya? Each effect have the same probability to get time to spell character. Random potion. Ee, random potion. Ne bileyim, aldım. Fire resistance. Tamam. Çok iyi. Çok çok iyi. İki tane poison geldi. Saturation olsun. Oldu. Evet evet oldu oldu, çok iyi. Heart in danger, the lava. Aa. Tamam, anladım. Ya bug yaptım. Abi, kenarlarına dokunursam bir şey olmuyor. Ama oluyor da olabilir. Bir yer bulmam lazım mesela şöyle. Aa. Aa bak, evet. Köşeleri, e, kenarları falan dokununca bir şey olmuyor. Bak şöyle hop dokundum mesela, bir şey olmadı. Ah be. Şöyle şöyle hop hop, tamam. Hadi, abi ne? Yaptım. Evet, strange, tamam. Ee, good yeah, tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bitti o zaman bu da. Hop, geri döndüm. Aha. Yeni bir şey gelmiş. Aa, time limited levels falan da var. Çok iyi abi. Bakayım. Ne? Dört tane mi? Beş tane. Ne oluyor lan? Tam son part değil bu. Hero tamam. Bir crafting. Ee, craft this skip. Next step. Crossbows, horse armor and those. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen bir dakika. Bu T L'yi açıyor. Tamam mı? Buna geleceğiz. Buna geleceğiz. Allah dur. Niye böyle? Bu ne abi? Ne bu? Skip record. Hint record. Tamam, tamam. Şöyle yapıyoruz. Ad ya yeter. Advancement Center'a geldim. Check your advancements. Bu, bu oldu. Bu kaldı. Ee, böyle. Complete level on with using the observer. Who see credits in about.
I thought it was a parkour. Ha tamam. Super great. Choose choose grade seven times. Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet oldu. Quit level. Back. Uh, Advanced Center. Aha bu ne? Iron Man. Who doesn't love Iron Man's power? Well. Niye olmuyor? Who doesn't love Iron Man's power? Well, maybe those who need iron. Ben bunu gerçekten anlamadım. Lütfen açıklayın. Lütfen açıklasın bir. Aa çok çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Neyse, who ya about nerede about? Setting setting'e gelelim. Real play difficult tam level turn dialog. Game rule locker firework map time. Ha about buradaymış. Credits. Yaptık o zaman. Aa yapmışız. Your own levels. Aynen o da vardı. Allah. Değil. Aa buraya geldim. Ne? Spectate the map. Aa, ne, nasıl yapacağız onu? Bu ne? Catch a bow. Bu ne? Iron Man. Bu ne? Spectate map. Button. There is a button in place similar to Nether but not the Nether. Bir yerde Nether'a gittiğimiz başka bir yer var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum.
Hmm, neyle alakalı?
Sanırım yok gibi gözüküyor. Buton varmış burada. Öyle diyor. Ee, buton. Ya var mı acaba gerçekten? Ondan da emin değilim. Aha. Ya burada olsa keşke. Ya siz gördüyseniz yazın, ne bileyim. <laughs> Niye böyle dedim? Çünkü öbür partta oynarız. Yani gördüyseniz yazın, ben gerçekten göremiyorum. Dur. Dur sen spectate the map diyor ya. Game mode. Spectator'a geçtim bir de. Ee, game mode. Spectator. Allah. Peki ama.
Yok. Bu buton yok. Gerçekten bulamıyorum. Burada değil mi acaba? Her neyse arkadaşlar, burada bölümü bitiriyorum. Birazcık yaptık en azından. Öbür partta devam ederiz. Ee, görüşmek üzere ve bay bay.